Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Ofisimize böyle jelatinli bir şekilde, daha doğrusu patlangaçlı bir şekilde şöyle yapayım. ASMR şeklinde bir kutu geldi. Tabii ki başlıkta da gördünüz ama içerisinde vivo X80 Pro bulunuyor. Yani benim geçen sene en çok sevdiğim modelin yenilenmiş versiyonu bulunuyor. Şöyle arka tarafta da özellikleri zaten yazıyor ama tabii ki biz ilk intiba olarak da kutuya şöyle bir zarar vermeden bir dalmak istiyorum, bir açmak istiyorum. Tam bir ASMR oldu bu. Oh.
Fatih olsa buna bayılır da şimdi Fatih yok, aşağı indi.
Kim?
Fatih Fatih.
Ha, peki.
Seviyor bunu nedense. Rahatlatıyor onu.
Şöyle yandan açarsam çok daha kolay bir şekilde açarız zaten. Ama o patlangaçları çok seviyorum ben ya.
Ha, o da onu seviyor zaten.
Hı.
Bir böyle böyle şöyle yoksa öyle.
<laughs>
Çeviriyor meviriyor bir şey yapıyor. 2 dakika sonra oh diyor, başım ağrıdı geçtim falan geçti falan yapıyor.
Evet, kutu karşımızda, sonunda karşımıza almış olduk. X80 Pro. Daha öncesinde Vivo X Fold yani katlanabilen formdaki modelin kutusunu açmıştım. Aynı kutunun hissiyatı şu anda X80 Pro'da var. Co-Engineered with Zeiss'la beraber bir işbirliği içerisinde olduklarını da göstermişler. Şöyle bakayım ben e-mailleri kapatarak çevirirsem burada da görmüş oluyoruz. 12 GB RAM'imiz ve 256 GB'da bir hafızamız bulunuyormuş ve Cosmic Black adlı rengi, yani kozmik siyah rengimiz de varmış ve çift simi de destekliyormuş. Gayet de güzel bir telefon olduğunu biliyoruz. Şöyle kutusundan çıkaralım ve telefonumuzda görmüş olduğunuz gibi burada şöyle telefonu düşürdüğümüzde inanılmaz hoş kalitede bir telefon olduğunu zaten ilk elinize tuttuğunuzda anlıyorsunuz. Gerçekten de şu tasarımı, en azından değişmeyen bu doku hissiyatını, Vivo'nun doku hissiyatını özlediğimi de söyleyebilirim. Biraz sileyim ben bu telefonu, ondan sonra bakmaya devam edelim. Evet, şimdi çok daha iyi oldu. Yani tabii ki bize gelmeden önce birkaç kişi de cihaz uğramıştır diye düşünüyorum. Biraz mıncıklanmış ve temizlenmeden kutuya konulmuş ama ben şu anda temizledim. Şurada da hafif de zaten ekran jelatinde bir havada kalmış içerisinde. Bakalım cam verelim, içerisinde herhangi bir şarjımız var mı? Evet, Vivo 5G olarak açıla dursun. Kutu içeriğine bakmaya devam edelim. O doku gerçekten çok hoş. Yani Vivo kalitesini buradan bize her zaman hatırlatıyor. Ben kaliteliyim diye vurgusunu yapıyor. Şöyle telefonun kendisi jelatinleri bulunuyor. Şöyle alt tarafına şunu da çıkaralım. Bakalım buradan ne çıkacak. Tahminimce bir kılıf çıkacak içerisinden. Evet, şuradan da bir kılıf olduğunu da görüyorum ve görmüş olduğunuz gibi aslında X70 Pro Plus'ta olana çok benzeyen bir kılıf. Böyle şeffaf bir kılıf gibi ama dokusu da gayet güzel. Deri dokusu var, böyle hissediyorsunuz o dokuyu. Bu şekilde de korumalı bir kılıfı bulunuyor. Şu şekilde de hemen takarsam tasarımın bütünlüğü de kesinlikle kaybolmuyor ve çok şık bir şekilde burada bizlerle birlikte. Şöyle bakayım açıldı mı? Evet, telefonumuz da açıldı. Şöyle açtığımızda, cam verdiğimizde telefonumuzun ekranı bizlerle birlikte.
Peki bu ekran bizlere neler sunuyor ona bakmak lazım ama şöyle kutu içerisine biraz daha bakacağım. Şuradan da tabii ki de kablosu çıkacak. Bir adet Type-C kablomuz var. Ve burada da bir adet tabii ki de şarj aletimiz bulunuyor. Şöyle baktığımda maksimumda 80 Watt'ı desteklediğinde buradan da görmüş bulunuyoruz. Şöyle kutuyu bir tarafa, şarj aletini bir tarafa, şuradaki ıvır zıvırları da bir kenara bırakayım hem ve telefonumuza gelelim. Şöyle de ortalarsam da iyi olacak. Hemen burada tabii ki sizlere özelliklerini söyleyeceğim ama ayarlar kısmından bir karanlık modumuza geçiş yapalım ki parlamayı da engelleyelim. Şu an çok daha iyi olduğunu ben de görüyorum sizlerle beraber. Peki bu ekran neler sunuyor ona bakalım hemen. 6.78 inçlik bir ekranımız var ve LTPO3 olarak geçiyor bu ekran. Yani burada 120 Hz'i destekliyor ve 1 Hz'e kadar da düşebiliyor. Yani her Hz aralığında değişkenlik göstererek bataryadan da tasarruf etmenizi sağlıyor. 1 milyar renk gösterebiliyor. HDR10+ Plus desteğimiz var. 1500 nite kadar da maksimum parlaklığa çıkabiliyor. %89.9'luk bir ekran gövde oranımız var. Tabii ki de 2K'lık bir ekran burada bizlerle birlikte. 1440'a 3200 pikseli bizlere sunabiliyor. 20'ye 9 oranlı bir ekran bu ve 517 ppi'lik bir piksel yoğunluğu da bizlerle beraber. Burada da bir tabii ki korumamız da bulunuyor. Burada Shot Sensation Up şeklinde bir isim vermişler. Bunun Gorilla Glass tarafında hangisine eşit olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası ama ekran korumamız da bu şekilde. Ekran üzerine de bir jelatinde geldiğinde söyleyelim. Peki telefon ağırlığı nasıl, tasarım nasıl? Onlardan da bahsetmek lazım. Şöyle kılıfı da ben bir kırmadan çıkarırsam çok güzel olacak. Şu şekilde çıkarırsam kolay bir şekilde de çıkıyor zaten. Telefona baktığımızda aslında biraz ağır ama bir amiral gemisi telefon olduğunu ve arka taraftaki kameralarıyla çok güçlü olduğunu her zamanki gibi söylüyoruz burada. 164.6 mm'lik bir boyumuz, 75.3 mm'lik bir boyumuz ve 9.1 mm'lik bir kalınlığımız bulunuyor ve ekranımızda görmüş olduğunuz gibi yan taraflardan hafifçe bir eğimi de bulunuyor. IP68 de burada suya ve toza karşı bir dayanıklılığımız bulunuyor. 1.5 metrede 30 dakika boyunca da dayanabiliyor. Şu anda X80 Pro telefonumuz. Yani ekran gerçekten çok akıcı zaten. Kendisi 120 Hz olarak da açıldı. Peki ekranımız bu şekilde, tasarımımız bu şekilde. Peki bizlere işlemci kısmında neler sunuyor? İçerisinde Snapdragon en son neslinden bir önceki nesil olan burada Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisi, yani 4 nanometrelik bir işlemci bulunuyor. Şu anda elimizdeki bu model global bir model. O yüzden de Snapdragon 8 Gen 1 var ama Çin'de bu telefonu MediaTek Dimensity 9000 versiyonuyla da satın alabiliyorsunuz. İçerisinde Android 12 yüklü ve FunTouch OS 12'de bizlerle birlikte geliyor. Ama Çin'de Origin OS Ocean adlı bir yazılımla beraber geliyor. Onu da sizlere Vivo X Fold videosunda göstermiştik. Şöyle sağ üst tarafta onu da linklerini eklerim ve kutu açılışını ve incelemesini de görmüş olursunuz diyeyim burada. Tabii ki de grafik tarafında da Adreno 730 grafik birimi bizlere eşlik ediyor.
Dimensity versiyonunda ise Mali G710 MC10 grafik birimi vardı. İki telefonun işlemcisi de birbirinden güçlü ama 8 Gen 1'in biraz ısınma problemi olduğu aşikar. Bunu birçok Snapdragon telefonda da sizlere söylemiştik. Bizim elimizdeki model kutuda da görmüş olduğunuz gibi 12 GB RAM'imiz ve 256 GB'da bir depolamamız vardı. Ama burada da tabii ki şöyle göstereceğim sizlere. RAM ve depolamaya girdiğimde burada RAM'imizi arttırabiliyoruz. Genişletebilir olarak da 4 GB da telefona ekleyebiliyoruz. Bu sayede telefonumuzda 12 artı 4 GB olarak da çalışabiliyor. Şurada da üstte görmüş olduğunuz şekilde bu şekilde 16 GB olarak telefonu kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki de performansı etki ediyor mu? Hayır, etmiyor. Bunu da sizlere söyleyeyim. Peki gelelim şurada alameti farikası olan bu telefonun kameralarına. Arka taraftaki bu kameralar çok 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 özel. Neden? Çünkü Zeiss işbirliğinde geliştirilen bir kameramız var ve burada da T-coating dediğimiz bir kaplama var. Bu T-coating ne yapıyordu? T kaplama ne yapıyordu? Bunu da söyleyeyim sizlere. Bilirsiniz iPhone'larda, özellikle iPhone diyorum çünkü en çok iPhone'larda görüyoruz bu sorunu. iPhone'larda ışık hüzmesi çok fazla oluyor. Özellikle gece fotoğraf çektiğinizde atıyorum bir arabanın ışıkları olsun veya bir sokak lambasının ışıkları olsun, lensten bir flare yaparak da fotoğrafınıza etki ediyordu. Ancak buradaki kaplama sayesinde artık onları da yok etmiş durumda ve benim gördüğüm şekilde telefonlar arasında, akıllı telefon böyle üst seviye telefonlar arasında bu işi en iyi yapan Zeiss ve Vivo oldu açıkçası. Bunu Xiaomi'de de örneklerini gördük, Samsung'da da örneklerini gördük. Kaplamalar vardı ama bence Zeiss kadar başarılı veya T-coating veya T-coating olarak da söyleyebiliriz bunu. T kaplama kadar başarılı olmadığını da ekleyebilirim. Peki kameralarımız neler burada? Baktığımızda ana kameramız 50 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.6 diyafram açıklığına sahip, lazer otofokus destekli ve OIS'i de destekliyor. Yani f1.6 ile gece fotoğraflarında inanılmaz fotoğraflar çekeceğini düşünüyorum ki X70 Pro Plus'ta aynı şekilde çekiyordu. Sonrasında bir adet burada 8 megapiksellik bir periskop kameramız bulunuyor ve f3.4 diyafram açıklığına sahip bu kamera ve OIS'i destekliyor. Optik zoom olarak da 5x zoom beraber yapabiliyorsunuz şuradaki kamerayla birlikte. Yine otofokus destekliyor ve yine OIS destekli. Yani kameranız sarsılmadan burada fotoğrafları 5x'te de çok rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Sonraki kameramız ise burada 12 megapiksel çözünürlüğünde. Bu kameranın diyafram açıklığı da f1.9 ve 50 mm'lik bir lens ve telefoto çekimlerde yapabiliyorsunuz. Yine otofokus destekli ve 2x'te optik zoom yapabiliyorsunuz ve gimbal OIS'i de destekliyor. Gimbal OIS'te ne oluyor bakalım sizlere gösterebilecek miyim? Gimbal OIS dediğimiz şey burada normalde aksiyon kameralarında olan bir teknoloji. Şunu da çevirirsem şuradan pardon. Şuradan videoya geleyim. Tamam. Bakalım görebilecek misiniz bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi kamera sağa sola oynuyor burada. Şöyle geniş açıya alırsam. Görmüş olduğunuz gibi aslında burada da oynuyor fotoğraflarda. Yani burada sizlere video çekerken yardımcı oluyor. Hatta fotoğraf çekerken bile özellikle portre çekimlerde de işinize yarıyor diye söyleyebilirim. Şöyle ön tarafta da böyle saçımı da bir düzelteyim de güzel bir fotoğrafım da olsun.
Evet, fotoğrafa şöyle bir kabul edelim. Bir bakalım. Yani gerçekten de bayağı net. Çok detaylı ve keskin bir fotoğrafta ön kamerada bizleri bekliyor. Devam ettiğimde aslında arka tarafta bir tane daha kameramız bulunuyor. Burada da 48 megapiksellik bir kameramız var ve bu da ultra wide yani geniş açılı bir kameramız ve f2.2 diyafram açıklığında 114 derecelik bir geniş açı bizlere sunuyor. Böyle yine otofokus desteği de bizlerle beraber. Ön tarafa geldiğimizde ise burada 32 megapiksellik bir kameramız bulunuyor ve burada da f2.5 diyafram açıklığını bizlere sunabiliyor Vivo X80 Pro. Peki video seçeneklerimiz neler? Videoda neler yapabiliyoruz? Şuradaki arka kamera ve ön kamera ile birlikte hep beraber görelim şöyle. Ön tarafta videoya geçiyorum. Şuradan ayarlara seçiyorum. Sonrasında diğer ayarlara gidiyorum. Normalde şuradaydı, pardon. Maksimumda ön tarafta 1080'e 30 FPS videolar çekebiliyoruz. Bu bir bence nasıl diyeyim sizlere bir utanç aslında. Çinli markaların ön taraftaki bu kadar güçlü telefonlarda bile 1080'e 30 FPS videolar çekmesi bence bir utanç. En azından 1080'e 60 olarak da çekmesi gerekiyordu. Arka tarafta bakalım şuradan 1080'e 30, 4K'da 30-60, 8K'da da 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Fotoğraf konusunda gayet yeterli bir teknolojisi bulunuyor. Dediğim gibi ön tarafta da bu şekilde videolar çekebiliyorsunuz. Peki ses konusunda bizlere neler sunuyor? Şöyle görmüş olduğunuz gibi, hatta göremiyorsunuz da şurada ince bir ahize var. Bu ahizeden ve şu alt tarafta görmüş olduğunuz burada ses çıkışından stereo hoparlörü bizlere sunabiliyor Vivo X80 Pro. Ama şunu da söyleyebilirim. Bence çıkış olarak şurada üst tarafta olsaydı daha iyi olurdu. Ama burada da Vivo yazmış ki Professional Photography diye burada belirtmiş bizlere. Şöyle yansıtabiliyor muyum sizlere? Bakıyorum netleyemeyiz ama tabii ki şurada da Professional Photography yazıyor. Yani profesyonel fotoğrafçılıkta burada çekebiliyorsunuz. Peki devam ettiğimizde burada bizlere bağlantı kısmında neler sunuyor? Bundan da bahsetmesek olmaz. Burada Wi-Fi 6 bağlantımız bizlerle birlikte. Yani daha geniş bantlara bağlanabiliyorsunuz burada. Bu şekilde bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Bluetooth 5.2'miz var ama şunu da eklemeden geçmeyeceğim. Çin versiyonunda, Dimensity işlemcili versiyonunda Bluetooth 5.3'ü de destekliyor. aptX HD'miz vesaire de var. Yani ses konusunda da gerçekten de bağlantı konusunda kablosuz bağlantıda sorunsuz bir telefonlarla beraberiz burada. Devam ettiğimizde burada tabii ki de ekrandan gömülü bir parmak izi okuyucumuza şöyle parmağımızı bastırdığımda bunu gerçekleştirebiliyoruz. Hatta sizlere şunu göstermek istiyorum. Çünkü burada ultrasonik bir parmak izi okuyucu var. Yani inanılmaz hızlı bir şekilde bir parmak izi okuyucusu var. Bunu da göstermesem sizlere olmaz. Şöyle güvenliğe girelim. Parmak izini seçelim. Pin seçelim. 1, 2, 3, 4. Devam. 1, 2, 3, 4. Göster. Burada parmak izini kaydediyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama alan gerçekten kocaman. Zaten şimdi o da gösterecek. Ve şunu söyleyeyim, tekte alıyor. Yani parmak izim şu an algılamadı. Bakın tekte almış oldu. Yani ekran kirli olduğu için de bence parmak izimi okumadı. Üstüme sildikten sonra aldı. Yani parmak izimi gerçekten de tekte almayı başardı. Hiçbir telefonda bunu daha önce görmemiştik. Şöyle yapalım şimdi.
Ben böyle bir şey görmedim yani. Böyle bir hız yok. Yani bakın.
Karanlıktayken yapsana bir de.
Şöyle.
Ekran kapalıyken.
Hı?
Ekran kapalıyken yapsana bir de çıkınca.
Şöyle mi?
Evet.
<laughs> Yani gerçekten inanılmaz bir parmak izi okuyucusu olduğunu söyleyebilirim. Yani bu teknolojiyi bütün markaların kullanması gerekiyor. Bu ultrasonik parmak izi okuyucusunu şu anda hem Vivo'da hem de iQOO'da bulunuyor bu. Peki devam ettiğimizde şöyle arka tarafı çevirelim ve şurada alanda aslında bir bataryamız da bulunuyor. Bu bataryamız da 4700 mAh boyutunda. 5000 mAh olsa evet biraz daha iyi olurdu ama 4700 mAh'in de gayet iyi olacağını da düşünebilirsiniz. Burada da hızlı şarjımızı da göstermiştim az önce. Nerede? Şuradaki arkadaşla birlikte hızlı bir şekilde 80 Watt gücünde şarj olabiliyor ve %100'e sadece 38 dakikada çıktığını Vivo bizlere söylüyor. Şarjımız tabii ki de wireless olarak da var. Burada da 50 Watt'la beraber de şarj edebiliyorsunuz ve burada da 50 dakikada %100 olduğunu söylüyor. Tabii ki bir de reverse yani ters şarjımız da var. Ters kablosuz şarjımızla birlikte. Hatta şöyle bunu da gösterebilirim sizlere. Bakalım olacak mı? Tabii şu an açık da olmayabilir. Şöyle koyduğumda böyle saatinizi, kulaklığınızı ve bir başka telefonda şarj edebileceğinizi de söyleyebilirim. Şu anda tabii ki açık olmadığı için de şunu da göstereyim. Şöyle. Hatta onu da açalım, onu da gösterelim. Niye göstermeyelim ki? Pile geliyorum. Ters kablosuz şarjımı açıyorum. Hiçbir zaman hatırlatma biliyorum zaten. Şu anda mesela şarjımız var. Şunu koydum. Bunu da koyuyorum. Bakalım olacak mı?
Saatin de mi açık olması lazım yine?
Yok, saatin açık olmasına gerek yok. Evet, şu an şarj olduğunu bizlere gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an %2 şarjım varmış ve şu anda şarj olmaya başladı. Teşekkürler Vivo, şarjım da az olduğunu bana belirttiğin için. Şöyle de saatimi bir kenara alabilirim. Bu şekilde de şarj performansı bizlerle birlikte olmuş oluyor. Yurt dışındaki şu anda satış fiyatının 900 dolar altında olduğunu da söyleyebilirim ama başlangıç fiyatının ülkemize satılır mı satılmaz mı henüz bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Bu telefon gerçekten çok güzel. Vivo Türkiye umarım bu telefonu ülkemize getirir ve diğer markaların amiral gemileriyle gerçekten de kafa kafaya tutuşabilir. Hatta kimilerini ezip geçebilecek performansa sahip olduğunu da söyleyelim. İncelemesini yakında kanalda yayınlayacağız. Bu bir kutu açılış ve ön bakışıydı aslında. Siz de incelemede bahsetmemizi istediğiniz noktalar varsa, özellikle kamera tarafında varsa onları da yorumlara bekliyorum. Bir sonraki kutu açılışında, bir sonraki kendine has ve gerçekten de amiral gemisi bir telefonda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.